O zaman chat server'a başlıyoruz. Haydi. Oğlum, bu ben şu dansı çok seviyorum. Hani az önce gördük ya. Dur hatta şöyle yapayım. Ee, buradan geleyim. Tamam, heh, bu. Tamam. Sizi şöyle alayım ha. Abi telif yemem umarım ha. <laughs> Haydi. Haydi başlıyoruz chat. Abo ama bayağı kastı. Neden kastı? Çanglar on yedi olursa tabii kasar. Hem size de güzel gözüksün şey. Bu da hızlı. Parçacık da hızlı. Okey. Tamam başlıyoruz o zaman. Hop speedrun bak. Speedrun yapacağım. Kır kır kır. Lan. Ee, şunu at, şunu al, şunu at, şunu. Hop tak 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 tak. Hızdan yapak da. Taş devri. Ee, şunu al, şunu at. Şunu gel, şunu al, şunu al. Okey okey. Tamam artık kazabiliriz. Tamam o zaman üç taş kırdık zaten bunu. He, özür dilerim. Ama bu doğanın kuralı. Bunu yapmak zorundayım. Özür dilerim. Özür dilerim. Bunu yapmak zorundayım arkadaşlar. O seçilmiş kişi. O bütün laneti üstüne aldı ve arkadaşlarını kurtardı. Bundan doğru altın kazıyorum. Hadi. Hadi devam edelim. Chat yapar mıyız? Ha? Merdivenle. Merdivenle. Lan olmadı. Abi direkt maden. O, o zaman bak direkt madene gidelim. Şu an aşağı göremiyorum ama. Bismillah. Aa! Abi. O ben meşale niye yaptım ya? Hay kafama vurayım. Tamam, şuradan kapı yapak. Okey. Bak buradan dalalım hemen. Poşitesa, poşiteta. Diyeyim ben şarkıyı söylüyorum diye telif yiyorum. Ama ben kaydı durdurmuşum. Ya şey kaydı aslında. Ee, bu işte normal YouTube'a atacağım kaydı durdurmuşum. Hay böyle şimdi. Tamam şimdi. Şöyle gelelim direkt.
Okey. Allah şunu abi. Ya sabır. Ya sabır. Tamam buradan geliyorum, tamam buradan şunları yapıyorum. Şunu alıyorum. İlk donanımı Allah belanı versin. Ee, yapıyorum ha. Evet, donanım edin. Şöyle bak. Oo, kalleş. Dur şu kalleşe pusu yapak. Kalleş, kalleş, kalleş. Sen ne kötü şeysin. R S P. Allah şunları ha. Oo tamam işte en güzel, en çok sevdiğin o şey geldi. Kova. Ee, bunu nasıl alacağım? Abi böyle için. Tamam alak şuradan, kapatak şunu. Heh. Lan. Aga çangları arttırdım. Aha elmas var. Aha. Abi o zaman hızlıca geliyoruz buradan. Buradan bunları yapıyoruz. Geliyorum, geliyorum. Aha demir kazma. Okey okey. Bunu alayım. Bu bana lazım. Tamam şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Tamam. Bunu abi dur. Bunu al böyle. Aşağısı tehlikeli. Her şey çıkabilir. Mesela bak. Bir tane vatan haini. Neden bu vatan haini gelmiş? Dog. Abi gelelim böyle. Abi kaç. Al işte. Tamam dur bekle. Oyun kapandı az önce. Heh, geldi mi? Tamam. O canım dolmuş lan. Beklemiyordum bu arada bunu. He, yerelde paylaştım ya. Zamana göre canım doldu. Lan. Nefret ediyorum şu örümceklerden. Nefret ediyorum. Spider-Man yüz karası. Sevmedim. Asla. Tamam, şimdi artık ödülümü alabilirim. Değil mi Enderman? Vang vang. Okey. Oo, yine o kulak iken şarkı geldi. Ama lanet olsun dostum, bu çok rahatlatıcı. Tamam şimdi yukarı çıkak. Yani daha birazcık yukarı.
Okey. Şu kısımlara gidelim. Abi niye bu kadar fazla elmas çıkıyor? Arkadaşlar hile değilim. Vallahi hile değilim. Abi dokuz elmas olmuş. Dışarıdan köpek avlıyor. Köpek adam. Abi kır. Kır, öleceğim. Kır. Ve evet bayağı çıkıyor. Bayağı. Bayağı elmas çıktı. Şu an on beş elmas olmuş. X-ray kapağı ya ara X-ray değilim bak on bir canlı yayındayım, nasıl X-ray olacağım? Lütfen bunu bana yapmayın. Lütfen. Arkadaşlar koyun buldum. Koyun buldum. Chat. Tokyo Drift. Ha? Evet evet istiyorsunuz. Ama öncelikle geliyorum. Geliyorum. Yapıyorum. Yapıyorum. Bir. İki. Ondan sonra öf. Tamam. Tamam ya artık ölmem ben. Artık ölemem. Şimdi. Abi bırak oyunu. Ayıp ediyorum bak şurada Tokyo Drift yapıyorum ama beş K görüntü ver. Ya ne beş K size. Oha. Bak. Ay ay. Biraz Tokyo Drift. Of. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ay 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 ay. Allah kahretsin. Allah. Ee, var ya ben bu videonun sonu telif yiyeceğim ha. Vallahi. Bak ya telif yiyeceğim ya da başkası tarafından çok büyük şey olacak. İşte sen bir gidiyorsun şarkı çalıyorsun, bu videoyu sil falan, öyle bir tane yorum gelecek yani. Koyun. Koyun. Daha çok koyun. <laughs> Tamam. Şimdi Tokyo Drift'e devam. Evet.
Tokyo. Oha. Oha balık. Balık Allah belanı versin. Neyse hadi balığa gidiyoruz. Tamam arka bu bu şarkı kalsın mı yoksa değiştireyim mi? Ay bu evet bu artık bu videonun telif yedik diye değiştireceğim ha. İlk telifimiz hayırlı olsun. <laughs> Ay bu gerçekten telif yemek istemiyorum ya. Hem para sıkıntısı hem ben daha para almıyorum YouTube'dan. Ama için zaten şu an beş yüz takipçim olmam lazım. Ya bilmeyenler için yine söyleyeyim de. Sonra abi sen para kazanıyorsun yalan falan söyleme falan demeyin. Al işte bak kaydı yine durdurdum şu an. Bak şu an bunu YouTube'dakiler normal izlerken bunu kısa videodan şey olacak. Ee, ona normal akıcı gözükecek. Ama ben bunu gideceğim CapCut'ta birleştireceğim. Aha iglo. Iglo. E, lan nereden geliyor? Heh. Hadi hadi. Ah be. Ah be çıkmadı be. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Yatağını alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Ve donuyoruz. Ve gidiyoruz. E, YouTube dilenciliği her YouTuber yapar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten kanalımı çok kişi biliyor. Kolay atılması YuserGaming bitişik. Okulda taht, e, tahta boş kaldığında e, gidiyoruz. İşte tahta açık tamam mı? E, hocalar görmesin diye benim kanalı açıyoruz. İşte oradan video izliyoruz. Beş. Beş de de de. Bu da olmazsa hepsini öldüreceğim. O ne lan? Abo. Oğlum böyle, böyle bir yer mi var lan? Aa, on. Dur dur. Bu ne lan? Oğlum böyle bir yer mi var? Buraya yerleşecek mi? <laughs> Adamların mekanları çökecek. Dur şunu koyayım da. Ee, şunu al. Tamam şuradan aramaya başlayacak. Şunu da yap ha. Abi. Ya çıka çıka kömür mü çıktı ya? Neyse buğdaylar bak. Onun için de gidebiliriz.
Lan. Yine shader kurak. Hem karayı da gördük. Bir saniye shader kurup geleceğim. Geleyim karaya bir. Vay, shader'ı kuramadım ama <laughs> neyse. Olmadı. Vay, shader'ı kuramadık. Gitti. O, var bir dahaki ya, ya ahan. An Nether'a gidiyoruz chat. Bakın şimdi size nasıl Nether portal yapılacağını göstereceğim. İlk önce gelin ve buradaki sınıra bir tane taş koyun. Sonra buraya su koyun. Buraya koyduğunuzda bunu kırın ve böylece su akacak. Aşağıya kırın. Alın o işte lavları. Ondan sonra bu kısımları kırın ki su aşağı aktığında bunlardan sekip sizin lav çukurunuzu öldürmesin. Buradan gelin. Bir tane L harfi yapmanız yeter. Buradan geliyorsunuz ve bunu koyuyorsunuz. Buradan bunu koyuyorsunuz ve okey. Artık bunları koyabilirsiniz. Bunu kırdınız ve koydunuz. Bunu aldınız ve koydunuz. Böyle böyle yapabilirsiniz. Ondan sonra böyle geliyorsunuz ve şuradan bir tane blok koyuyorsunuz. Ama öncelikle bunları kırıyorsunuz ki su taşmasın. İşte bunu geliyorsunuz, alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Ondan sonra e, çakmak yok. Nasıl yapacağım? E, o zaman gelin, tamam mı? Alın bunu. Yani bunu da ben mi öğreteyim arkadaş? Her şeyi ben gösteriyorum da neyse. Dur. Şöyle yapayım. Ee, abi şuraya koy. Tamam, bu yanacak. Yanmasını bekliyoruz. No, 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 no. Yan artık. Abi önceden daha kolay yani. Allah. Allah olma olma yanma olma. Ay. No, no, no. Aa bak yandı. Ee, abi bunu geldim. Abi dakika bir goblin ne şey ya. Tamam o zaman chat gidiyor muyuz? Evet, Nether'a gidiyoruz. Hadi Nether'a gidiyoruz. Önce şuraya spawn point çekeyim de. Okey. Buraya geldim. Bunu aldım. Bunu koydum. Ee, şunları koydum. Abi artık bu benim yeni evim. Yeni ev. Tamam şimdi ben buraya küçük yer yaptım. Bunları attım. Bunu aldım, bunu aldım. Bunu attım, bunu attım. Buradan geldim. Abi hala on, benim ne kadar şeyim var, ben gidiyorum ne yapıyorum ya. Şunları yapayım. Tamam, deri set. Bu da bir şeydir. <laughs> Hadi gidiyoruz. Let's go. Evet. Aha. Abo en sevdiğim biyomlar. Yani Nether'ın. Tamam o zaman bir speedrun yapak hemen. Gidelim Enderman kasak. Sonra da oyunu bitirek. Lan. Tamam.
Tamam, ilk indirmemiz. Lan. Neyse. Öncelikle abi şunu bayağı kısayım da. Abi iyi ki arttırmışım bak. Şuna bak. Bak ben buradan geliyorum bak, bu kısmı görmemişim. Geldim arttırdım bunu. Tamam mı? Abi iyi ki şey yapmışım ha. Koordinatı hemen alak. Ee, eksi iki yüz yetmişe ek... Tamam. Ee, abi bunları şey yapayım da. Abi okey. Abi kaldı şey bulmak. Blaze'in olduğu yeri. Ben bu yerin koordinatını alayım. Ee, F üçte heh, eksi iki yüz seksen sekize eksi iki yüz altmış iki. Tamam. Oyun kalsın bana mı öyle geliyor? Tamam artık aga düşürebilirim. Tamam bulduk. Bakalım nereye çıkacak burası. Ee, bunu alak. Şaka mısın ya? Aa! Tamam yine geldik. <laughs> Abi nereden geliyor? Tamam sağa gideceğiz. Abi. Şerefsiz. Vatan hainleri. Öldüm. Yine geldik. Yine geldik. Allah'ın belası yere. Allah, oha. Onu nasıl vurdun be? Lan.
Lan. Hayır. Of. Yanmaktan nefret ediyorum. Abi. Al işte. Artık yeter. Direkt yanlarına gideceğim. Hepsini keseceğim. Nokta. Nokta. Asla hitler. Gidiyorum. Gidiyorum komutanım. Hepsini yok etmeye gidiyorum. Artık dönü dönü dönmüş bir Yusuf var ve ya yine mi köylü zombi, Allah belasını versin bunun. Ha ha, çok komik, ağzına sıçtım. Nereye geldim ben şu an? Evet. Ha, ilk şeyimizi aldık sonunda. To tamam, şimdi bunlardan daha bir sürü lazım. Evet o zaman arkadaşlar bir bölüm daha sonra verdik. Diğer bölümleri istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şurada kanalım. Hemen şurada sevebileceğiniz videolar. İzlediğiniz için sağ olun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Adios amigos. Görüşmek üzere. Like at lan.